Yağmur Tanrısevsin'den esrarengiz görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin esrarengiz görüntüleriyle güzel görüntülerini paylaştı. Güzel oyuncunu seviyorsanız yorum kısmında hayranlarını bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenelim ki herkes güzel videomuzu, güzel oyuncumuzu görsün. Görenler de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edersiniz, bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanalımızın yirmi bin abone oluşmasına çok az kaldı. Bunlar için, bunun için daha doğrusu sizin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olsanız mutlu olurum. Şimdilik bu kadar. Bizi takipte kalın. Yine güzel haberlerle sizlerin karşınıza geleceğim. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.